Merhaba sevgili gençler, Türkçe ders kitabımızın 118. sayfasına geldik. Haydi başlayalım diyor kitabımız. Tabii ki isminizi, yaşınızı, hangi takımı tutuyorsunuz, hangi şehirde yazıyorsunuz, dinliyorsunuz, onları yoruma yazarsanız merak ediyorum. En çok Fenerli mi, Galatasaraylı mı, Beşiktaşlı mı var? Beraberce öğrenelim. Evet, burada yazacağım cevaplar tamamen özgün arkadaşlar. Kendim yazdım, bir yerde alıntı değildir. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi birinci sorumuz ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti'nde başka hangi ülkelerde çocuk bayramı kutlanıyor olabilir? Tahminlerinizi söyleyiniz. Ben biliyorum zaten. Burada Japonya ile ilgili bazı sorular var zaten. Japonya'dır bu sorunun birinci cevabı arkadaşlar. Japonya'da çocuk bayramı var. Hindistan'da var. Hindistan'da var. Bu kadar yeterli. Japonya ve Hindistan'da çocuk bayramı kutlanıyor. İkinci sorumuz, sizin çok sık oynadığınız isim şehir oyunu var ya. Mesela burada ne demiş? J harfinin seçildiğini düşününüz. Aşağıdaki tabloyu harflere başlayan hangi kelimeler ile tamamlardınız yazınız. Hemen yazayım, şu puntomu küçülteyim. İsim ne olabilir? J harfiyle Jale olabilir mi? Evet, Jale. Jale isim. Peki şehir ya da ülke hangisi olabilir? Jakarta ya da Jamaika yazacağım. Ülkeyi yazacağım. Jamaika. Bitki ne olabilir sevgili gençler? Bitki. Bir Japonların bir bitkisi var. Ama buraya sığmaz onun ismi. Daha kısa bir şey Japon porsuğu diye bir bitki var. Bir bitkidir. Porsuk deniyor ama bir bitki arkadaşlar Japon porsuğu. Ama oraya sığmayacağı için ben jacaranda diye bir bitki var. Onu yazacağım. Jacaranda bir bitki türüdür. Hayvan ne olabilir? Bilirsiniz. Direkt cevabını versin. Jaguar. Kocaman çok güzel jaguarlar değil mi? Jaguar. Peki eşya ne olabilir? Eşya çok rahat bulabilirsiniz. Ben jilet yazacağım kısa. Jilet. Evet. Evet, bu sorumuzu da cevaplandırdık. Sırada ne var? Bayraklar verilmiş. Doğan Güneş Ülkesi adıyla bilinen Japonya'ya denir. Doğan Güneş Ülkesi hani doğuda ya. Japonya'nın ulusal bayrağı kırmızı beyaz renklerle oluşur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Japonya? Japonya'nın bayrağını soruyor sevgili gençler. Bak şu Kanada bayrağı. Biliyorsunuz üstünde kocaman bir yaprak var. Japonya bayrağı, evet şu Japonya bayrağı arkadaşlar. Çok güzel. Beyaz üzerine kırmızı güzel bir yuvarlak olan bayrak Japonya bayrağıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi başka var mı? Öğretmeniniz şiiri okurken siz de dinleyiniz. Daha sonra işitilebilir bir sesle okuyunuz diyor. Bitmiş. 118. sayfadaki etkinliğimiz bu kadarmış arkadaşlar. 119'da buluşalım. Siz bunu bitirin. Ben hazırlıyorum.
Evet gençler, geldik 119. sayfa, Farklı Dünyalar. Ünitemizin adı Farklı Dünyalar, farklı milletleri, farklı kültürleri tanıtıyoruz. Buradaki yazılanlar orijinal, tamamen bana ait, rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kopya değil, bunu her defasında belirtiyorum. Adınızı, tuttuğunuz takımı, hangi ilde beni izliyorsunuz, nerelisiniz onları yazarsanız, yaşınızı, okulunuzun adını. Çok iyi olur. Bakalım kim nerede bizi takip ediyor. Evet, 6. sınıflar şimdi birinci anlayalım. Ne diyor? Okuduğunuz şiirdeki ses benzerlikleri örneklerinde hareketle aşağıya gruplayınız. Yukarıda bir şiir vardı girişte birincisi 118'de. O şiirdeki ses benzerliklerini istiyor. Gruplandırmamız isteniyor. Zaten kitabımız dördünü vermiş. Japonya'mız severiz gibi açtığında. Beşinci grup arkadaşlar dileriz yazıyoruz. Altıncı gruba görmek kelimesini yazıyoruz. Buralarda yukarıdaki şiirde ses benzerlikleri var. Geçelim B seçeneğine. Aşağıdaki görseller sizce şiirin hangi bölümlerini temsil ediyor olabilir? Söyleyiniz. Çizgiler, şu çizgiler verilmiş arkadaşlar. Bu çizgiler şiirin hangi bölümünü, hangi satırını temsil ettiğini soruyor bize. Birinci çizgi okyanusların çocuğudur. İkinci çizgi Japonya'mız. Manga okuyunca erken hayal kurmaya başlarız. Deniz kuşları gibi bu çizgileri bunlarla dolduruyoruz. Son satıra geldiğimizde, son mısraya geldiğimizde, ya daha doğrusu kıtaya, güç ve başarı dileriz. 5 Mayıs Çocuk Günü'nde biliyorsunuz. 5 Mayıs'ta Japonya'da Çocuk Bayramı var. Türkiye'de 23 Nisan olduğu gibi bir de Hindistan'da var. Birinci sayfada 118'de belirttim zaten. Etkinliğin A ve B maddelerinde belirlediğimiz özellikle şiirdeki ahenk ve ritmi nasıl etkilemiştir söyleyiniz. Basit arkadaşlar, A ve B'de. Bu özellikler ses benzerlikleri ve dizelerin düzenini şiirin daha uyumlu ve akıcı olmasını sağlamış. Bu yüzden ritmi güçlenmiştir. Güçlendirmiştir de yanlış yazmışım. Güçlendirmiştir. Bu yüzden ritmi güçlendirmiştir şeklinde yazın sevgili gençler. Evet, 119. sayfada böyle şöyle videoyu durdurup yazın. Güzelce öğretmenleriniz size artı versin. Notlarınız yükselsin. Siz de yorum yapın. İsteklerinizi yorum kısmında belirtin ve videomu beğenip abone olmayı da unutmayın. Ben 120'yi hazırlıyorum. Evet gençler, geldik 120. sayfaya. Japonya'yı tanımaya devam ediyoruz. Yandaki haritayı inceleyiniz diyor. Japonya'dan okyanusun çocuğu şeklinde söz edilmesinin sebebi ne olabilir? Ne olabilir? Bakın her tarafı, dört tarafı sularla çevrili okyanusun ortasında arkadaşlar. Onun için okyanusun çocuğu onun için denmiş olabilir mi? Bakalım. Okyanusun çocuğu şeklinde söz edilmesinin sebebi Japonya'nın bir ada ülkesi olması. Ada ne demek? Dört tarafını sular ile çevrili olan kara parçasına ne denir? Ada denir. Japonya'nın da dört tarafı sular ile çevrili, yani okyanusun ortasındadır. Onun için Japonya'ya Bir ada ülkesi denir ve okyanusların çocuğu denmiş. Okyanusların çocuğu denmesinin sebebi de okyanusun içinde yer almasıdır sevgili gençler. İşte sorumuzu bu şekilde cevaplandırdık. 2. Şiirin ilk iki dizesi yerine okyanusun ortasında yer alır Japonya'mız dizeleri yer alsaydı. Evet, ne diyor? İlk iki dizesi yerine, ilk iki dizesi değil de onun yerine okyanusun ortasında yer alır ve Japonya'mız dizeleri olsaydı anlatımda nasıl bir değişiklik olurdu? Şu şekilde, şiirin ilk iki dizesi yerine okyanusun ortasında yer alır Japonya'mız dizeleri yer alsaydı anlatım vurgusu güçlü olmazdı. Çünkü ilk iki dizede bakalım, ilk iki dizede ne diyor arkadaşlar? Şöyle bakalım. Okyanusların çocuğudur Japonya'mız diyor. Evet, okyanusların çocuğudur Japonya'mız diyor. Eğer okyanusların çocuğudur Japonya'mız olsaydı vurgu biraz daha zayıf olacaktı. Onun yerine okyanusun ortasında yer alır Japonya'mız olsaydı, hayır, evet, gerçekten vurgu daha zayıf olurdu. Geçelim C'ye. Japonya'nın coğrafi konumunu farklı bir şekilde ifade edebilmek istense aşağıdakilerden hangisini kullanılabilirdi? Haritadan hareketle işaretleyiniz. Hangisi kullanabiliriz? Balıklar kuşatmış dört bir yanını. Balık olup olmadığını göremiyoruz. Denize uzak şehirler diyor. Hayır, tam tersine denizin ortası. Dalgaların ortasında bir ada ülkesi. Evet, bir ada ülkesi ve dalgaların ortasındadır. Üç tarafı mavilerle çevrili bir yurt. Evet, bu da olur. Üç tarafı mavilerle çevrili bir yurt. Bu ikisi olurdu değil mi? İşte haritadan hareketle biz bu ikisini işaretledik sevgili gençler. Şimdi bunları şu şekilde bitirin, zaten kısa. 3. Ne diyor? Aşağıdaki metni okuyup başlığını inceleyin. Burada yapmanız gereken bir şey yok. Şurada bir metin var. Sadece bunu okuyun ve başlığı inceleyin. Başlıkta ne var? Japonya'nın da çocuk bayramı var. Nereye benziyor? Türkiye'ye benziyor. Onların çocuk bayramı 5 Mayıs'ta, bizimki ise 23 Nisan'da. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var değil mi? Evet, işte başlığı onun için inceleyin diyorlar. Onların da çocuk bayramı varmış. Anladınız mı şimdi? Evet. 120'de bitti. Siz şöyle yapın burayı. Ben 121'i hazırlıyorum. Yorum yapmayı, adınızı ve takımınızı yazmayı unutmayın.